Bilemedim ama niye?
Şu gürültüyü hiçbir şekilde duymuyorsunuz. Merhaba arkadaşlar, kablosuz çok kaliteli müzik dinlemek isteyen, sadece müzik değil telefonla konuşurken de karşı tarafa sesim çok iyi gitsin diyen ses hastaları için, bakın teknoloji severler için demiyorum, ses hastaları için bir kulaklık var şu anda elimde. Sennheiser'ın Momentum True Wireless 4 modeli şu anda hazır arkadaşlar. Aldığım çok güzel notlar var, harika deneyimler var. Bunların hepsini sizlerle paylaşacağım ama öncesinde şu hatırlatmayı yapmak istiyorum. Özel bir indirim tanımladı Sennheiser Türkiye. 750 TL gibi hatırı sayılır bir indirim var. Bu indirimden yararlanmak için de videonun açıklama kısmındaki linke tıklayarak satın alma işlemi yaparken SDN 750 kodunu kullanmanız yeterli olacak arkadaşlar. Ama önce neyi satın alacağımıza bir bakalım. Sennheiser Momentum True Wireless 4 kutusundan bir çıksın. Sonrasında notlarımız için buradayız. Kutudan çıktıktan sonra bazı güncellemeler yapmam gerekiyordu. Onları yaptım arkadaşlar. Çünkü bu güncellemeler oldukça önemli. Cihazın yeni yeteneklerini kazanmasını sağlıyor ve aynı zamanda sizden gelen bazı geri bildirimleri de dikkate alarak önemli iyileştirmeler yapıyorlar. O nedenle satın aldığınız zaman mutlaka yazılım güncellemesini yapmayı unutmayın. Bu da çok kolay yapılıyor zaten. Bluetooth üzerinden cihaza bağlantı sağladıktan sonra Sennheiser'ın kendi uygulamasını indirdiğinizde her şey tıkır tıkır ilerliyor. Çok da böyle anlatmaya gerek yok. Hakikaten çok kolay. Hem Android hem de iOS tarafında bu uygulamayı mutlaka indirmenizde fayda var. Şimdi bu model ne zaman tanıtıldı? CES 2024'te tanıtıldı ve ülkemize de geleli öyle çok olmadı. Daha yeni satışa başladı ama inanılmaz bir alıcı kitlesi var. Bana çok mesaj geldi. Abi ne zaman inceleyeceksin? Hadi artık, hadi artık alalım mı almayalım mı diye. Şimdi hazırız arkadaşlar. Hangi özelliklerinden başlayacağımı zor karar veriyorum. Çünkü hakikaten önemli iyileştirmeler var. Hatta bazı iyileştirmeler var. Önümüzdeki aylar için kullanılabilecek. Yani cihaz hazır ama bu cihazı kullanabilecek olan yeni telefonlar vesaire onlar bile hazır değil. Anlatacağım.
Bana soracak olursanız en önemli özellik Bluetooth 5.4 desteklemesi. Çünkü yeni nesil cihazlarda Bluetooth 5.4 var. Şimdi diyeceksiniz ki Bluetooth 5.1, 5.2, 5.3, 5.4, 5.4'te ne oluyor? Aslında her yeni bir Bluetooth sürümü size şunu vaat ediyor. Daha az enerji tüketimi. Çünkü buradaki kulaklıklar ne kadar hafif olursa, ne kadar kolay taşınırsa o kadar iyi. Hafif olması bataryadan da feragat edilmesi anlamına geliyor. Çünkü kutunun içerisinden çıkarttığımızda iki tane küçük kulaklık var. Bu kulaklıkları takarken mümkün olduğu kadar sanki kulağımızda yokmuş gibi hissetmemiz lazım. O nedenle bataryasının küçük olması lazım. Şimdi batarya küçük olunca da bu sefer bizim çok uzun süreler müzik dinleyebilmemiz söz konusu. Onun için de işte bu yeni teknolojilere ihtiyaç var. Bluetooth 5.4 hem düşük güç tüketimi hem de daha fazla band genişliği. Bunu ilerleyen dakikalarda anlatacağım. Bluetooth 5.4'ü destekliyor. Bu arada 3 farklı renge sahip. Şu anda bize test için gelen bu görmüş olduğunuz renk, özellikle bakır olan renk beni benden aldı diyebilirim. Yine de bunlar zevklere göre değişen şeyler olduğundan dolayı artık hangisini isterseniz, yani videonun açıklama kısmındaki linke tıklayarak bu görsellere siz de bakabileceksiniz. Bir önceki modelin tasarımına göre aman aman bir değişiklik yok gibi görünüyor. Gayet kolay taşıması, bir de çok şık. Etrafındaki o tekstil kaplama, sonrasında malzeme kalitesi gerçekten çok şık. Şurada bir Type-C girişi var. Bir LED ışık var. Bu Type-C girişinden hızlı bir şekilde şarj olabiliyor. Aslında şarj sürelerini videonun ilerleyen dakikalarında söyleyecektim ama hazır Type-C'den bahsetmişken hemen söyleyelim. Her bir kulaklık, yani şu görmüş olduğunuz parça eğer tam doluysa 7,5 saat müzik dinlemenize olanak sağlıyor. Şimdi siz diyelim ki 7,5 saat dinlediniz. Bunun da şarjı azaldı, uyarı geldi. Sonra siz bunu kutunun içine koydunuz, kapattınız. Şu anda şarj oluyor. Yani herhangi bir yere şarja bağlamadan kutuda da bir batarya olduğu için kutu hem o kulaklıkları saklıyor hem de şarj ediyor ve böylece toplamda 30 saate kadar müzik dinleyebiliyorsunuz. Bu gerçekten çok iyi. Neredeyse yani haftada bir şarj etsek yeri var diyebiliriz. Çünkü günde kaç saat şarkı dinliyorsunuz veya oyun oynuyor. Olay şarkı üzerine kurulu değil bu arada. Telefon görüşmesi var, oyun var, işte bir yolculuk esnasında gürültü engelleme var. Bunlardan da bahsedeceğim. O nedenle neredeyse şarj süresi haftada bire bile düşebilir arkadaşlar. Oldukça başarılı. Bu arada hızlı şarj konusunda da önemli iyileştirmeler var. Hatta bir önceki modelle kıyaslayacak olursak Sennheiser'ın Momentum True Wireless 3 modelinde 10 dakikalık bir şarjla biz 1 saat müzik dinleyebiliyorduk. Şimdi bu süre 8 dakikaya düşmüş durumda. Düşünün bir kere, yani 8 dakika şarj ediyorsunuz, 1 saat müzik dinleyebileceksiniz. Hızlı şarj konusunda da oldukça başarılı. Şarj konusunda bir seçenekte kablosuz şarj. Eğer Qi standartını destekleyen bir ortam varsa kutuyu böyle koyduğunuzda şarj olmaya başlıyor. Geçiyorum aldığım notlarda Bluetooth 5.4 sonrasında Bence en önemli, dikkat çeken yeteneklerinden bir tanesi adaptif aktif gürültü engelleme özelliği. Bir kulaklığın gürültü engelleme özelliği önemli. Aktif gürültü engelleme özelliği daha önemli ama bunun bir üstü adaptif aktif gürültü engelleme özelliği. O da Sennheiser'ın Momentum True Wireless 4 modelinde mevcut. Şimdi bu bize nasıl bir imkan sağlıyor? Bunu aslında deneyimlerle sizlerle paylaşabiliriz. Şimdi ben bir gürültü açacağım. Bu gürültü bir şehir gürültüsü. Yani hatta mikrofonuma da yaklaştıracağım ve ben bu şehir gürültüsünün hemen yanı başındayken bu kulaklığı taktığımda neler hissettiğimi sizle paylaşacağım. Şimdi bu özelliği test etmek için bir ortam hazırladım. Nedir bu ortam? Bir telefondan müzik dinleyeceğim ama etrafta da gürültü olmasını istiyorum. Şimdi white noise dediğimiz bazı gürültüler var. İnternetten siz de indirebilirsiniz arkadaşlar. Ben bir şehir gürültüsü bulacağım. Hatta bu şehir gürültüsünü sizlere bir dinletmek istiyorum. İsteyen olursa bu gürültünün linkini de vereceğim videonun açıklama kısmında. Şimdi kulaklığı bir takayım. Bu arada aslında videonun başında anlatmam gereken şeyi unuttum. Nedir? Kolay bağlantı, hızlı bağlantı. Çok hızlı bir şekilde bağlanıyor. Nasıl yapılıyor? İşte kapağı açtığınız zaman Bluetooth ayarlarına girdiğinizde hemen görüyorsunuz. Çünkü gayet güçlü bir işlemcisi var. Aynı anda iki cihaza bağlanabiliyor. Yani hem iPhone hem de şu anda ben MacBook'a bağladım. MacBook'a bağlamak için de kulaklıkları çıkarttıktan sonra kulağınıza takıyorsunuz. Taktıktan sonra her ikisine de basık tuttuğunuzda zaten size söylüyor pairing mode diye. Bu mod aktifken gidiyorsunuz, Bluetooth ayarlarından seçiyorsunuz ve iki tane cihaza bağlı oluyor. Hangisi aktif olarak kullanılıyorsa onu tercih ediyor. Yani birinden kopayım birine bağlı, buna hiç gerek kalmıyor arkadaşlar. Aslında AirPods'la kıyaslanırken aranan en büyük özelliklerden bir tanesi buydu. Tabii hangisi daha iyi derseniz bağlantılı özellikler konusunda eğer AirPods Apple ekosisteminde ise AirPods bir tık öne geçiyor. Ama işin içerisinde Android varsa, başka cihazlar varsa Sennheiser'ın Momentum True Wireless 4 modeli de aynı anda iki cihaza, birbirinden bağımsız iki cihaza bağlantı konusunda oldukça başarılı. Size de gayet iyi hizmet ediyor. Hatta şu an hemen yapayım. Şimdi ben buradan bir şarkı açacağım. Şarkımı başlatıyorum. Evet, şu an Melis'in Kara Kedisi'ni dinleyeceğim. Şimdi buradaki gürültüyü açacağım. Şu anda bu arada kendi sesimi de duyamıyorum. Oldukça yüksek sesle bir müzik dinliyorum arkadaşlar. Ve müzik yüksek sesteyken yani önümde bir gürültü kaynağı var mı yok mu emin değilim. Onu söylemiş olayım. Bu kadar yüksek bir gürültüyü engellemesi benim hoşuma gitti. Hareketli bir şarkı başladı. Başka bir şarkıya geçeyim. Sefo'dan Kapalı Kapılar çalıyor şu anda. Biraz daha ileri alayım.
Çıkartıyorum. Şu gürültüyü hiçbir şekilde duymuyorsunuz eğer müzik seviyesi yüksekse. Tabi seviye düşükse alttan bazen gürültü geliyor ama adaptif gürültü engelleme özelliğini ben çok başarılı buldum arkadaşlar. Bunu da söylemiş olayım. İsterseniz şeffaf modu da açabiliyorsunuz. Yani buradan nasıl oluyor şeffaf mod? Hem dışarıdaki olan bitenlerden kopmuyorsunuz. Yani bu bir işte uçak anonsu olabilir, başka bir uyarı olabilir. Hem onlardan kopmuyorsunuz hem de şarkınızı dinleyebiliyorsunuz veya filminizi, televizyonunuzu izleyebiliyorsunuz. Bunlar gayet güzel. İşin daha güzel tarafı tüm bu ayarlamaları aynı zamanda kişiselleştirmeleri Sennheiser'ın kendi mobil uygulamasından yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Bir de şöyle bir durum var. Sefo'yu durduralım artık. Kutuya koyması son derece kolay çünkü mıknatıs olduğu için kendisi hemen yerine oturuyor. Sonra kapağı kapatıyorsunuz. Güvenli bir şekilde saklıyorsunuz. Tekrar açıp kulağınızda yerleştirirken de bu kadar basit. Bir de kişiselleştirmeden bahsetmişken şöyle bir durum söz konusu. Kutu açılışında görmüş olduğunuz bazı ek parçalar vardı. Bunlar silikon kulak ucu seti ve silikon kanatçık seti. Hangi boyuttalar? Mesela kulak ucu setinde XS, Small, Medium ve Large vardı. Silikon kanatçık setinde de Small, Medium ve Large var. Bu da size kişiselleştirme olanağı sunuyor. Peki hangisi bana göre? Şimdi uygulamada şöyle bir güzel test daha var. Hangisinin size uygun olduğunu çok basit bir test ortamında gayet eğlenceli bir şekilde sizlere sunuyor. Diyorsunuz ki benim kullanacağım kulaklık ucu seti bu, benim kullanacağım kanatçık seti bu diyorsunuz ve daha sonra kulağınızda ağrı olmadan, kulağınıza bir rahatsızlık vermeden konforlu bir şekilde Sennheiser'ın Momentum True Wireless 4'lerini kullanabiliyorsunuz. Şimdi geçiyorum bir başka özelliğe. Bu özelliği de ben yine çok seviyorum. Bluetooth aptX Lossless, yani kayıpsız bir ses aktarımından bahsediyorum. Bu kayıpsız ses aktarımı bize neyi sağlıyor? CD kalitesinde bir sesi böyle kablosuz bir kulaklıktan hissetmemizi sağlıyor. Bu arada az önce belki siz de görmüş oldunuz. Diyelim ki bir şarkı dinliyoruz. Kulaklığı kulağımızdan çıkarttığımızda şarkı duruyor. Tekrar taktığımızda da şarkı başlıyor arkadaşlar. Şimdi tekrar dönelim Qualcomm'un geliştirmiş olduğu bu özel teknolojiye ve bu özel teknolojiyi destekleyen buradaki kulaklığa. Kayıpsız bir şekilde aktarması bizim için önemli. Çünkü şimdi elimizin altında Bluetooth bağlantı teknolojisi var. Şimdi Bluetooth'tan bir veriyi aktarırken band genişliğimiz belli. Bu band genişliğinde biz mümkün olduğu kadar kodeklerle sıkıştırarak en iyi ses deneyimini yaşatmaya çalışıyoruz. Aynı zamanda bunu yaparken de batarya yönetimini çok fazla yormamaya çalışıyoruz. Aslında mühendislik tam olarak bunu çözmeye çalışıyor, iyileştirmeye çalışıyor ve gelinen nokta mükemmel. Hatta size bu konuda bir tane de grafik paylaşacağım. Bu grafikte görmüş olduğunuz gibi çizginin en solunda AAC var. O saniyede 256 kilobaytı aktarabiliyor. İşte yine Qualcomm'un geliştirdiği aptX'i görüyorsunuz. 352 kilobayta çıkıyor saniyede. aptX HD 576, LDAC dediğimiz 990 kilobit per second'lık bir band genişliği varken benim bu modelde bahsettiğim aptX Lossless teknolojisi saniyede 1.2 megabayta kadar band genişliğini sizlere ulaştırabiliyor. Yani AAC teknolojisindeki 256 kilobayttan geldiğimiz yer 1.2 megabayt arkadaşlar. Bu da ses kalitesinin daha fazla sunulmasına olanak sağlıyor ve işte güzel taraf şu: bu yapılırken batarya yönetimi de korunmuş oluyor. Pil hızlı düşmüyor. Aksine saatlerce bu teknolojiyi kullanıyorsunuz. Hele bir de kutu varsa bu neredeyse 30 saate kadar çıkabiliyor. Audiofili dediğimiz, yani bu konuda çok hassas olan kişiler belki rakamda duymak isteyebilirler. Hemen onlar için de rakamları söyleyelim. aptX Lossless dediğimiz bu yöntemde 44.1 kHz frekansında ve 16 bit derinliğinde bir ses kalitesine erişimimiz mümkün. Tabi bunlar yapılırken olay sadece yazılım değil, donanımsal çok ciddi iyileştirmeler var. İşte işlemciden bahsettik ama önemli olan iyileştirmelerden bir tanesi de bu küçücük kulaklıkların içerisindeki anten yapısının iyileştirilmesi ve hassaslaştırılması da var. Hazır bu teknolojilerden bahsetmişken bir de Auracast diye bir özellik daha var. Bunu neye benzetebiliriz? Yani karşıda bir ses kaynağı var. Siz bu ses kaynağından kaliteli bir şekilde içeriği almak istiyorsunuz. Yani tıpkı bir QR kod okutur gibi ya da bir Wi-Fi ağına bağlanır gibi bu teknolojiyi kullanabileceğiz. Tabii ki bu teknolojiyi henüz çok sayıda cihaz desteklemiyor. Önümüzdeki yıllarda, bu yılın içinde ve bundan sonraki yıllarda destekleyecek. Auracast teknolojisini destekleyen cihazlar ortaya çıktığında, popüler olduğunda siz bu kulaklıkla o teknolojiyi kullanabilen az sayıda kişiden biri olacaksınız. Sennheiser'ın uygulaması üzerinden oradaki ses kaynağını alıyorsunuz. Elinizdeki bu kulaklık Sennheiser Momentum True Wireless 4'te Auracast'i desteklediği için oradaki ses kaynağını sorunsuz ve güvenli bir şekilde, kaliteli bir şekilde dinleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Beğendiğim bir diğer teknoloji de Sound Zone teknolojisi. Peki bu ne anlama geliyor? Şimdi lokasyon bazlı hangi ayarların aktif hale geleceğini belirleyebiliyorsunuz uygulama üzerinden. Diyelim ki ofise geldiğimde işte ne olabilir? Şeffaf olan seçeneği aktif hale getireyim ki biri bana seslendiğinde ben duyayım. Ama eve geçtiğimde işte Adaptive Noise Cancelling aktif olsun. Orada biraz daha müziğin ben tadını çıkartmak istiyorum diyebilirsiniz. Bu arada bu kulaklık hakikaten müziği çok daha kaliteli bir şekilde dinlemek ya da işte filmi çok daha kaliteli bir sesle izlemek isteyen kişiler için hakikaten çok iyi bir seçim arkadaşlar. Bunu da altını çizmiş olayım. Şimdi Soundcheck özelliği ne işe yarıyor? Çok iyi bir EQ yani equalizer ön ayarını tanımlamanıza olanak sağlıyor. Nasıl yapıyorsunuz? Çok hızlı ve basit. 3 aşamalı bir yönlendirmeli süreç var. Bu seçenekler arasından tercih ettiğiniz ayarı dinliyorsunuz, seçiyorsunuz ve hangi ön ayarın sizin için en iyisi olduğuna karar veriliyor. Öbür türlü hani bir sürü grafik var da bunların hangisi bana göre hakikaten zor ama bahsettiğim soundcheck özelliğiyle hangi ön ayarın sizin için en iyisi olduğunu hızlı bir şekilde belirleyebiliyorsunuz. Videonun Başında bahsetmiş olduğum gibi olay sadece müzik dinlemek değil. Yani telefonda konuşurken bu kulaklığın nasıl bir performans verdiğini merak eden çok sayıda takipçimiz var. Yani kamuda çalışanlar var, çağrı merkezinde çalışanlar var ya da işte müşterileriyle konuşmak isteyen uzaktan çalışan kişiler var. Evden çalışıyor, böyle bir kulaklık kullanıyor. Hani ben konuşurken bağırmak istemiyorum diyor. Yani normal konuşayım ama işte bu kafama geçirdiğim ta buraya kadar gelen kulaklık setlerini de istemiyorum diyor. Yani hem kişisel olarak kullanayım hem de iş için kullanayım diye bir kulaklık arayan çok sayıda kişi bana ulaşıyor. Şimdi onlara cevap verebilmek için bir test yapacağım arkadaşlar. Ne yapacağız? Yine gürültülü bir ortamda karşı tarafa bir ses göndereceğiz. Buradaki sesin nasıl ulaştığını önce ortamı dinleteceğim size. Sonrasında ses dosyasının kendisini dinleteceğim. Aradaki fark aslında bu cevabı bizlere veriyor. Tabii bu yine kişilerin kendi zevklerine, kendi algılarına göre değişebilen bir sonuç olduğu için sonuç tamamen sizin yorumunuza bağlı. Dilerseniz bu deneyimi başlatalım.
Abi selamlar. Samet abi, şu anda ben sana bir ses dosyası gönderiyorum. Oldukça gürültülü bir ortamdan ben sana bu ses dosyasını gönderiyorum. Hatta gürültüye biraz daha yaklaşayım böyle. Kafamı da yaklaştırayım. Buradaki ses dosyasında nasıl abi, beni duyabiliyor musun şu anda? İnşallah duyuyorsundur. Nasıl bir ses geldiğini çok merak ediyorum abi.
Yani karşı tarafa ulaştırabilmek için üzerinde bayağı bir işlem yapıyor. Onu anlıyoruz. Mesela son 10-15 saniyesinde başka bir boyuta geçti benim ses ama günün sonunda karşı tarafa ne dediğim anlaşılıyor. Ve ben bunu böyle kendimi böyle bağırmadan, zorlamadan, parçalamadan yapıyorum arkadaşlar. Bunu merak eden çok fazla kişi vardı. Bu uygulama onlardan bir tanesiydi. Bu arada bir şey daha fark ettim. Siz bir boşluk dinlediğiniz zaman arka tarafta dipten biraz gürültü üretiyor. Yani böyle bir çıtır çıtır bir sesler, bir şey geliyor ama o yazılım güncellemesiyle çözülebilir diye tahmin ediyorum. Bu arada Samet'ten de mesaj gelmiş abi. Ne mesaj yollamış olabilir ki?
Abi seni çok rahat bir şekilde duyabiliyorum. Sanırım videodasın. Şöyle söyleyeyim, bir sesli bir yere yakınlaştın galiba bu ses kaydında. Yani orada bile sesin net bir şekilde bana geliyordu. Haberin olsun.
Eyvallah. Samet tarafından da onaylandı. Bu testin dışında işte hazır bazı ayarlar var arkadaşlar. Onlardan bir tanesi uyarlanabilir ön tanımlı bazı seçenekler. Bu equalizer ayarlarında işte müzik, film veya podcast ya da oyun konusunda frekanslar dengeli bir ses halinde sizlere sunuluyor. Şimdi gelelim bir başka konuya, nedir? Ben bu kulaklığı oyun için kullanırsam ne olur? Bunu niye merak ediyorlar biliyor musunuz? Gecikme süresi. Şimdi az önce işlemcinin oldukça başarılı olduğunu, yepyeni bir bağlantı teknolojisi desteklediğini söyledik. Tamam, kayıpsız ses, band genişliği yüksek, düşük enerji tüketiyor, okey. Ama gecikme nasıl? Şimdi onu beraber test edeceğiz. Başla dedim abi. Şimdi ateş ettiğimiz zaman nasıl bir ses çıkacak ona bakacağız. Call of Duty'yi açtım özellikle. Tamam. Şimdi basıyorum. Yani bir gecikme çok hissedilmiyor. Vallahi güzel. Bu arada inanılmaz bir ses var.
Vefat ettim. <laughs> Oyuna biraz kendimi kaptırdım ama yani gecikme yok denecek kadar az arkadaşlar. Bazı Bluetooth kulaklıklarda bunu böyle daha fazla hissediyorsunuz. Tekrar burada sakin bir ortamda yapalım. Tamamen sıfır diyemem. Çok az gecikme var ve bu oyun sırasında sizi rahatsız etmiyor. Mesela ayarlardan biraz da otomatiğe geçeyim. Gidelim bakalım. Yalnız bu geliştirilmiş bası ben aktif hale getirdim var ya, inanılmaz bir oyun ses kalitesi var ya. Ayak sesleri buraya geliyor. Ah, öldüm. Neyse ya, bir şey söyleyeceğim. Acayip bir ses kalitesi var. Gecikme sıfırlanmış diyemem ama mümkün olduğu kadar aza indirgenmiş. Bu deneyimden sonra geldik videonun sonuna. Bir iyileştirme daha var, onu da söyleyeyim. Daha önce yani Sennheiser Momentum True Wireless 3'te suya ve tere dayanıklılık sertifikası vardı. IPX4 diye. Şimdi o iyileştirildi. Sennheiser Momentum True Wireless 4'te IPX54 sertifikası var. Bu da suya ve toza karşı dayanıklılık konusunda bir önceki modelden daha iyi sonuçlar veriyor arkadaşlar. Geldik videonun sonuna. Tekrar altını çiziyorum. SDN 750 koduyla videonun açıklama kısmındaki link üzerinden satın aldığınızda 3 ay içerisinde alanlar 750 TL'lik bir indirim kazanıyorlar. O nedenle sınırlı sayıda da olduğu için eğer kararınızı verdiyseniz hızlı bir şekilde satın alma yapabilirsiniz güvenli bir şekilde. Benim anlatacaklarım şimdilik bu kadardı. İlerleyen dönemlerde yine bir uzun kullanım testi sizlerle paylaşmak isterim. Çünkü yeni yazılım güncellemeleri geldiğinde etrafta Bluetooth 5.4'ü ya da Bluetooth Lossless dediğimiz o kayıpsız sesi bize ulaştıran cihazların kaynaklarının sayısı arttığında tabii ki bu kulaklığın deneyimi de farklı bir hale gelmiş olacak. O nedenle ilerleyen dönemlerde de içeriklerimizi takip edebilmek için mutlaka abone olmayı ve bildirimleri de açmayı unutmayın arkadaşlar. Benim anlatacaklarım bu kadardı. Emek verdiğimiz bol bol deneyimin olduğu bir video oldu ama sizin yorumlarınız da çok önemli. Belki unuttuğum bir şey olabilir. Merak ettikleriniz olabilir. Şimdi yorumlara sizin yorumlarınızı okumaya bakacağım. O nedenle düşüncelerinizi lütfen paylaşın. Hoşça kalın.